Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videomuzda ameliyat sırası ve ameliyatta neler yaşadığımdan bahsetmiştim. Hastane sürecini anlatmıştım. Bu videoda artık ameliyattan sonra eve geldikten sonra neler yaşandı bunları anlatayım. Ee, bir kere artık ameliyat olduğunuzdan itibaren biliyorsunuz ki bir tiroidiniz yok. Yani bir organımız yok. Arkadaşlar e, ameliyattan sonra eve geldiğinizde de kendinize gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Bu süreçte bağışıklığımız düşük olduğu için hastalıklara karşı çok açık oluyoruz. Onun için eve gelen ziyaretçileri bir tık bu e, aşamada sınırlandırırsanız sizin için daha iyi olur diyorum. E, benim için e, aslında bir avantaj şuydu. Biz korona dönemine denk geldik ve zaten kimse kimseyle görüşmüyordu. Açıkçası onun için e, eve çok ziyaretçi almamıştık. E, siz de bu noktada eve gelen insanlarla temasınıza vesaire dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. E, ameliyat sonrası bir kere doktorunuzun size yazdığı, e, bir önceki videoda da bahsettiğim e, o ilacınızı mutlaka arkadaşlar her sabah uyandığınızda alıyorsunuz. E, o çok küçük bir ilaç zaten. E, ilacı arkadaşlar artık bu hayatınızın bir parçası ve su içmeyi nasıl unutmuyorsanız aynı o şekilde ilacı da asla unutmuyorsunuz. Hatta su içmenizden bile daha önemli. E, ilacınızı arkadaşlar her sabah uyandığınızda içiyorsunuz bir bardak suyla. Ve burada önemli olan arkadaşlar tiroid metabolizmaya yaradığı için ve metabolizmanızın harekete geçmesi için ilacı aldığını, aldıktan yarım saat sonra mutlaka bir şeyler yemeniz veya içmeniz gerekiyor ki e, ilaç hani metabolizmayı hızlandırsın, çalışsın diye. Burada önemli olan nokta bu. Ameliyat sonrası e, eve geldiğimde tabii ki boynumu e, oynatmakta biraz problem yaşıyordum. Arkadaşlar bu yaklaşık on gün kadar sürdü. E, uyuşmalar olduğunda bu kalsiyum eksikliğinizdendir. Bunu e, bilerek hareket edin. Dediğim gibi geçenki videoda da bunun için bol e, süt, yoğurt, peynir, kefir gibi e, süt ürünleri tüketmeniz e, gerekmektedir. Ve doktorunuzun size ekstra verdiği Kalsiyum Max adlı bir ilaç var arkadaşlar. Sandoz suya atılıp içiliyor. Zaten hastanedeki hemşireler de bunu size veriyorlar. E, eve çıktığınızda da doktorunuz bu ilacı size verecek. E, doktorunuzun verdiği ilaçları mutlaka kullanmanız gerekir. Belki doktorunuz bir de ağrılarınız için, ki benimki öyle yapmıştı, ağrı kesici ilaçlar vermişti. Bu arkadaşlar çok açıkçası kullanmanız gereken bir ilaç değil. Ağrısı, ağrılarınız yavaşladığı veya kesildiği andan itibaren bu ilacı bırakabilirsiniz. Genellikle Arveles, Parol gibi e, basit ağrı kesici ilaçları veriyorlar. Ama Kalsiyum Max ve Euthyrox gibi tiroid ve kalsiyum ilaçlarınızı mutlaka arkadaşlar ameliyat sonraki sonrasında e, almanız gerekiyor.
Kalsiyum Max'ı arkadaşlar doktorunuz ne kadar sürede kullanmanız gerektiğini söylediyse o kadar sürede kullanın. Daha fazlasını kullanmayın. Benimki yaklaşık bir kutuydu ve ben o bir kutuyu bitirdim arkadaşlar. Zaten bir ilacın içerisinde iki kutu oluyor. Diğer kutuyu kullanmama gerek kalmadı. Dediğim gibi dışarıdan da kalsiyum takviyesi süt ürünlerinden aldığım için kalsiyum seviyem çok çabuk toparladı. Ee, bu süreçte arkadaşlar tabii ki her ameliyat sürecinde olduğu gibi beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten çok sağlıklı olarak bol kuru yemiş, e, bağışıklık seviyenizi güçlendirecek meyve, sebze gibi ürünleri yemeniz gerekiyor. Bu dönemde özellikle diyet, yani düşük kalorili diyetleri kesinlikle önermiyorlar doktorların hiçbiri. Eğer e, kilo probleminiz varsa ki tiroid hastasıysanız büyük ihtimalle siz de fazlalıklarınızdan şikayetçisinizdir. E, fakat ameliyat sonraki süreçte herhangi bir e, kalori kısıtlama diyeti uygulamanızı önermiyoruz. Çünkü e, burada bağışıklık seviyemizin düşük olduğu için e, besin takviyeleriyle bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Ağrılar noktasında evet arkadaşlar dediğim gibi on güne kadar ağrılar oluyor. Ee, ve bu ağrılar için ağrı kesici ilaçlar bizim için etki ediyor. Ben yaklaşık on gün sonra başımı oynatmaya başlayabildim ve arkadaşlar e, bir bant yapıştırıyorlar. Bu bandı e, doktorum benim üç gün sonra çıkarıp duş alabileceğimi söylemişti. Gerçekten de öyle oldu. Bandı çıkardıktan sonra duş alma işlemini yaptım. Herhangi bir problem yaşamadım. Yani oranın su alıp almaması vesaire gibi durumlar söz konusu olmuyor açıkçası. Doktorunuz ne derse tabii ki onu uygulayın ama benimkinde böyle olmuştu. Arkadaşlar ameliyat sonrası önemli bir nokta atom alınıp almayacağı. Şimdi atom noktasına daha önceki videolarda hiç gel, girmemiştim ve e, bana gelen sorularda da açıkçası en fazla sorulan şey atom oluyor. Atom nedir, atom diyeti nedir? Bunları zaten ileriki videolarda mutlaka anlatacağım. Ama atom alıp almamanız arkadaşlar ameliyat olduktan sonra belli olabilecek bir şey. Yani ameliyat olduktan önce atom alacağım mı almayacağım mı gibi bir şeyi açıkçası bilmiyoruz. Çünkü atom denilen olay arkadaşlar tiroidlerinizin hepsi alındıktan sonra, yani tümörler onunla birlikte gittikten sonra lenflerde olan ya da içerilerde olan tümörlerin kalıp kalmadığı, bu ameliyatta alınması mümkün olmayan e, tümörlerden bahsediyoruz. Ve bu tümörlerin arkadaşlar bu nodüllerin gitmesi atom dediğimiz süreçte oluyor. Buna da doktorunuz ameliyattan sonra yollamış olduğu o patolojiyle birlikte anlıyoruz. Benim patoloji sonuçlarım e, bir hafta kadar çıkmıştı. Bir hafta sonraya kadar çıkmıştı. Ve atom e, almama karar verilmişti arkadaşlar. Çünkü lenflerimde de e, nodüller olduğu saptanmıştı. E, dolayısıyla artık hani ameliyat oldum, işim tamamen bitti gibi bir süreç söz konusu olmadı. Daha sonra doktorum atom almam gerektiğini söyleyince de bu sürece hazırlık başladı.
Bir sonraki videoda da sizin daha da çok merak ettiğiniz şekilde atomu anlatacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.